Tık daha aşağı alalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam.
Çok yavaş
Güçlü bir e, takıma geldiğimi biliyorum. Güçlü bir camiaya geldiğimi biliyorum. Camianın benden neler istediğini, ne beklentide olduğunu da biliyorum. Ve e, uzun süreden beri de takip ettiğim, bildiğim bir takım. E, ve takıma da inanarak geldim. Oyuncu grubuna da inanarak geldim. İnşallah e, burada el birliğiyle hep beraber bu güçlü camiada taraftarıyla, yönetimiyle, oyuncusuyla beraber güzel işler çıkarmaya geldik. Allah inşallah bizi mahcup etmez. Bu yıl sonunda ne yaparız onun için e, bir şey diyemiyorum. Yani buraya geldim, şampiyon yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Bu kelimeleri kullanmak istemiyorum ama şunu net bir şekilde söylemek isterim. Elimde güzel bir maya var. Şampiyonluk yolunda yapılabilecek ne varsa en iyisini de yapacağımızın sözünü veriyorum. Genel iskelete baktığımız zaman e, iyi oyunculardan kurulu bir takım var. E, tabii ki küçük bir makyaj yapmayı düşünüyoruz. E, eğer becerebilirsek. Devre arasında da iyi oyuncu bulmak gerçekten çok zordur. Çünkü kimse elindeki kıymetli oyuncuyu e, size vermiyor. Ama biz doğru yerlere, gerçekten ihtiyaç olan bölgeye e, doğru transferler yapmak istiyoruz. Bunun için de e, takımın D N A'sıyla, dokusuyla çok fazla oynamadım. iki üç kişilik böyle bir e, arkadaşı da aramıza görmek istiyorum bazı mevkilerde. Bunları hallettikten sonra daha derli toplu bir takım olacağız.
Hocam.
Hayırlı olsun tekrar Sayın Hocam. Hoş geldiniz. Dediğim gibi sahadan çok iyi takip edenler bir tanesi. Hoş geldiniz. Sağ olun. Antrenman iki değil mi? İki buçuk.